Artık büyükannem de patlıcanları aynı şekilde pişiriyor. Birkaç büyük patlıcanın kabuğunu soyun. Tüm patlıcanları yelpaze şeklinde kesin. Tepsiye koyun. Tuzla baharatlayın. 20 dakika yumuşamaya bırakın. Büyük bir tepsiye nişasta dökün. Zeytinyağını tavada ısıtın. Patlıcanları suyla durulayın. Kağıt havluyla kurulayın. Nişastaya bulayın. 5 yumurta kırın. Tuzla baharatlayın. Karabiber, tatlı kırmızı biber. Çırpma teliyle karıştırın. Patlıcanları yumurtaya batırın. Her iki tarafını 7 dakika kızarana kadar kızartın. Patlıcanları fırın tepsisine koyun. Soğan alın, sarımsak, birkaç domates, 5 yumurtayı kaseye kırın. Ekşi krema ekleyin. Un, kurutulmuş maydanoz, Provence otları, tuz, karabiber. Çırpma teliyle karıştırın. Rendelenmiş mozzarella ekleyin. Zeytinyağını ısıtın. Tavaya 2 doğranmış soğan koyun. Sarımsağı kavanozda soyun. İnce doğrayın ve tavaya ekleyin. Biraz soteleyin. Kızarmış soğanı sarımsakla birlikte kaseye koyun, iyice karıştırın. Karışımı patlıcanların üzerine dökün. Yüzeyi düzleştirin. Bir kase suya birkaç domates yıkayın. Domatesleri küçük küpler halinde kesin. Tüm yüzeyi domatesle serpin. 35 dakika pişirin. Sonuç çok lezzetli oldu. Bu tarifi denemenizi ve patlıcan stoklamanızı tavsiye ederim. Çünkü ilk seferde patlıcan isteğinizi bastıramayacaksınız.